Medineciğim, sen 2 gündür böyle devamlı soluna soluna bakıyorsun. Çok mu özledin dünürünü, gelinini?
Orada onları görmeyince evet.
Peki dün akşam neredeydin sen?
Dünürüme gittim.
Öyle mi?
Gönüllerini, oğlumun o hallerine dayanamadım.
Ha?
Telefon açtım, rica ettim, görüşmek istedim. Onlar da davet ettiler. Onlara dün akşam yemeğe gittim.
Aa, sen bana...
Nasıl geçti?
Konuşmamız güzeldi.
Hı.
Ama aması var işte. Ben bir video çektim, bakın isterseniz.
Evet, elimizde görüntüler var. Dün akşama dair, şimdi onlar ekrana geliyor. Bir sofra hazırlamışlar. Güzel beyaz tabaklar var. Evet, boş tabaklar. Bir şey anlamadım.
Bu.
Niye çektim bunu?
Valla Derya Hanım, yani dünürümü gerçekten burada özledim. Oğlumun da o hallerine dayanamadım. Fakat oraya gidince de hem beni davet edip de hem oraya gidince bana yaptıkları muamele hoşnut olmadım. Değerimi biraz orada anladım yani, biraz daha anladım. Yani görüyorsunuz iki ayrı bardak, yani çatal kaşık öylesine bir bıçak bile yok. Hele ortaya koydukları çiçekli demeye bir şey şahit, yani bin şahit ister.
Saksı. Ama yemek hazırlamışlar, öyle mi?
Bir tane yemek hazırlamışlar. Onu da neyden yaptıklarını gördükten sonra anlatamam size. Yani konserve, bayağı bildiğin konservelerden hemen mikrodalgada ısıtmışlar, getirdiler.
Aa, konserve diyor.
Ben de diyordum bir tabak niye var?
Oo.
Meğer ondanmış.
Masayı, sofrayı bir kenara bırakalım. Evet, o seni pek tatmin etmemiş ne yazık ki. Sonrasında konuşmada peki bir sonuca varabildiniz mi?
Tabii ki konuşmada sonucumuza vardık. Allah izin verirse pazar günü dünür gidiyoruz.
Oo.
Aa, peki bu sofrayı kabul ederek mi?
Evet. Ben onların artık her şeylerini ya artık baş edemedim. Burada da baş edemedim. Onu şöyle yapın, bunu böyle yapın demekten baş edemedim. Oğlumun hallerine de üzüldüm. Ben onların artık yani göz yumdum. Her şeylerini kabul ettim Derya Hanım. Oğlum için yuttum. Öyle diyeyim.
Evet, Medine'nin bu sürpriz ziyaretinden sonra bizim de sizlere bir sürprizimiz var. Tahmin edebiliyorsunuz. Bakın şimdi içeri kimler geliyor.
Aa!
Yani ben hiç şaşırmadım yani.
Hoş geldiniz.
Hiç şaşırmadım.
Cansu, Hüsniye ablacığım ve Mehmet. Buyurun şöyle şuraya yan yana.
Ay, dünürüme dünürüme.
Yüzüme gül gül.
Ay.
Arkamdan konuştuklarını duydum dışarıda.
Kız dünürüm vallahi nasıl özlemiş. Ya dur Hüsniyeciğim.
Akşamdan mı özledin?
Sen dur.
Dünden bugüne özledin mi dünürünü?
Hüsniyeciğim inan o kadar özledim. Kız asma suratını biraz önce.
Medine, duydum orada söylediklerini.
Biraz önce ne dedim? Neyi duydun?
Söylediklerinin hepsini duydum yani.
Bir kucaklaşalım ondan sonra gel gel.
Oy!
İstanbul hanımefendisi benim.
Ha.
O dediklerini siz silersiniz. Gelinim, canım.
Cansu, senin yüzün niye asık?
Sen de hoş geldin.
Şimdi Hüsniye ablacığım öncelikle hoş geldin. Seni burada tekrar görmek çok güzel. Şimdi Medine abla bir şey çekti, getirdi. Hepimiz burada gördük ve açıkçası çok şaşırdık. Senin sofran her zaman böyle mi bir misafir geldiğinde?
Ya biz böyleyiz her zaman. Onu da ben yabancı görmedim. O yüzden yani böyle ne bileyim lüks bir şeyler hazırlayabilirdim. Ama onu hiç yabancı görmedim. Kendim gibi gördüğüm için.
Beceremezdi ondan hazır.
Ailede olacağız. Aileden birisi olarak gördüğüm için.
İlk defa geldi sana ama değil mi?
İlk defa geldi.
Yani. Hadi bu yapmadı. Gelin yani kayınvalidem geliyor senin. Bir de benim ne kadar titiz olduğumu, ne kadar böyle şeylere de masa düzenine ne kadar değer verdiğimi senin de bilmen lazım. Yani o masada en azından hadi runner'ı falan bıraktım ben, bir örtü olmalıydı. Yani hiç mi sofra beziniz falan yoktu, üstüne bir örteydiniz yani. Ben bunu kendime hakaret olarak algılıyorum.
Arkamdan güldüğünü de duydum. Ondan sonra sen benden böyle ziyafet sofrası mı bekledin?
Aa. Bak, gördün mü?
Bilerek yaptın.
Ben demedim mi Derya Hanım? Ben demedim mi? Kendime hakaret. Bile bile yaptı. Bile. Ama ben büyüklük yaptım. Senin ayağına kadar geldim. Sırf oğlum için geldim. Biz seninle orada konuştuk, anlaştık. Yani sen de demedin ki Medine Hanım, işte sen bana böyle yap dedim. Bu masayı böyle yapmazdım ben ama senin bu davranışından dolayı bu masayı da böyle kurmak zorunda kaldım diye de demedin ama.
Medine Hanım, bir şey söyleyebilir miyim size?
Tabii ki.
Siz dün geldiniz, çocukların arasını yapalım dediniz. Ve ki biz buradan giderken arkamızdan güldüğünüzü de duydum. Bizi yerin dibine soktuğunuzu da duydum yani. Fakat ben yine de Mehmet'in hatırına, kızımın hatırına buraya geldim.
Arkanızdan değil, önünüzden.
Ama ne yazık ki dışarıda beklerken bütün konuşmalarınızı da duydum. Siz ara mı yapmaya çalışıyorsunuz, ara mı bozmaya çalışıyorsunuz?
Vallahi Hüsniyeciğim, ben oğlum için geldim, yine diyorum sen beni mevsimiyorsun. Dün beni mevsimedin yani, hiç mevsimedin.
O ne demek?
Hiç.
O ne demek?
Umursamadı, önemsemedi. Bir hiç yerine saydı beni. Ben onun dünürüyüm. Damadım, damadım, damadım diyor. Ben o damadın annesiyim.
Ya umursamamak gibi bir şey yok. Ben seni kendi ailemizden gördüm.
Sen beni mevsimediğini bir kez daha gösterdin.
Ya biz normalde de Cansu'yla yemek yerken öyle yiyoruz yani. Ben de seni öyle gördüm, kendim gibi gördüm.
Ama Cansu'yla yemek yerken öyle ye. Benle yemek yerken öyle yeme.
Tamam Medine, bir daha geldiğinde böyle ziyafet sofraları kurarım sana.
Canım dünürüm ya.
Ay şimdi bir saniye, siz ikiniz aranızda konuşuyorsunuz ama asıl mevzu burada gençler. Bir de onlara söz hakkı verelim. Bunu bir kenara bırakalım. Evet, geçen cuma burada bayağı olaylı bir şekilde stüdyoyu terk ettiniz. O görüntüler de şimdi ekrana gelsin.
Bir ay içerisinde 70 bin liralık alışveriş yapılır mı? İhtiyacın olmadı. Hadi Cansu zorladı, hadi Mehmet'e aldırttı. İnsan utanır utanır, alır oradan bir paket çay alır. Ne bileyim bir küp şeker alır. Yani 20 bin liralık alışveriş ne?
Ben yoktum yanlarında.
Ya bir susun ya.
Ben bilmem.
Ya susar mısınız artık? Gerçekten yoruldum ya. Yeter ya. İzmir'de yaşayacağız. Bu kadar. Tamam mı?
İzmir'de de yaşanmayacak.
Kabul etmiyorsan da sus artık.
Ya nereye gidiyorsun yine?
Yeter.
Yaşanmayacak.
Yeter.
Aa,
Gel buraya.
Medine neye gülüyorsun bu kadar?
Ay vallahi gidişlerine gülüyorum.
Ay normal değil ya.
Oğlum kurtulduk.
Üstüme iyilik sağlık ya.
Vallahi eve gidince, Konya'ya gidince direkt bir şey dağıtacağım. Böyle başımızın üstünden bir ekmek falan çevirip dağıtalım yavrum ne olur.
Ne yapayım anne? İnceldiği yerden kopsun artık ya. Vallahi.
Aa!
Bir şey demiyorum.
Hüsniye abla görüyor musun arkanızdan nasıl güldü?
Evet, görüyorum.
İnan dünürüm ben üzüntüden ne yaptığımı bilmiyorum.
Mehmet sen sonra Cansu ile konuştun mu tekrar?
Ben konuştum ama ikna olmuyor yani. Konya'ya benimle gelmeye kabul etmiyor.
Cansu tek sıkıntı bu mu?
Yani o da var. Tek o sıkıntı değil tabii ki de. Yani kaynanam sürekli eşit davranmıyor zaten diğer geline davrandığı gibi.
Ama ben
Bir dakika. Ondan sonra bir türlü kabullenemiyor. Annemle olan anlaşmazlıkları da ayrı bir <laughs> zaten dert.
biz dünürümle iyiyiz.
Yani gerçekten çok artık sıkılmaya başladım ben bu durumdan. Yani gerçekten sonunu göremiyorum ben.
Ama burada defalarca ben Mehmet'i çok seviyorum diye de haykırdım.
Ya haklısınız ama sevgi de bir yere kadar ne yazık ki. Yani ben onunla evleneceğim ama sonuçta onun ailesiyle de görüşeceğiz. Ben istenmediğim bir yere gitmem ki, nasıl gidebilirim ki?
Sen ne istiyorsan onu söyle kızım. Ben derhal yapacağım.
Ah!
Oğlum bir yana, dünya bir yana. O üzülmesin. Ben seni bile kabul edeceğim, düşün o kadarım.
Ay!
Bak hala bile diyorsun.
Yani bunu da yüzüne karşı söylemez.
Seni bile diyorsun hala.
Seni diyecektim ya. Ağzım bir an böyle Derya Hanım olabilir, dilim sürçtü.
Görüyor musun? Ya.